Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X hayatım falan değil, Ee, iksir yapacağız. Bakalım hangi neler olacak. İksir nereden yapıyoruz onu da göstermiş olacağım. Karakter nasıl bu arada? Hemen gidiyoruz. Ay.
Abla evinde mi?
Götürüyorum.
Hı.
Onda gidiyoruz. Şimdi giriyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar okula girdik normal. Ee, şu nereye girecektik? Hatırlayamıyorum. Buradan mıydı? Yok, burası değil. Bura mı? Bura basketbol. Allah Allah. Neredeydi ya? Hmm, unuttum. Şuraya bir girelim. Hı, buradaydı. Heh. Buraya giriyoruz. İstediğimiz bir mantardan alıyoruz. Ben bundan alacağım. Hemen bu tabaktan geldi. Şimdi şundan alacağız. Bir tane de bundan alalım. Karıştıralım. Bakalım ne olacak. İçelim. Aa, uykucuya döndüm. <laughs> Çok güzel. Şimdi bir tane daha yapalım. Nasıl düzelecek? Havada uçma. Hmm. Allah. Heh. Böyle düzeliyoruz. Şu yeşilden alalım. Hmm. Bir tane de kırmızı alacağım. Ama nasıl alacağız? Şuradan bir nasıl geçeceğiz? Bir aralık bıraksalarmış da. Heh. Kırmızı geldim. Allah Allah. Neyse kırmızı almayalım, mavi alalım. Yapabiliyor muyuz şimdi? Karıştırılıyor. Bakalım ne olacak. Yiyoruz. E bir hoş oldu. Bu kadar mı? Arkadaşlar böyle iksir yapıyoruz. Attım. Bay bay.